Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. Nasılsınız sevgili oğlaklar? Bugün <laughs> fincanımız bayağı renkli. Başka bir yerde olduğum için böyle rengarenk uyum sağlatmaya <laughs> çalıştım. Sağlasın sarı çiçeklerin hani yapraklarda bulunan tabakta da bulunsun. Bol bol altın enerjisi gelsin dileğimle. Hayatınıza kolaylıklar ve güzellikler gelsin niyet ediyorum ki. Şimdi fincana başlamadan önce sizler de benden size geçecek olan, siz kolektiften birbirimize geçecek olan negatif enerjiden Yaradan'a bir sığınalım öncelikle. Kiminle konuşursak konuşalım, bu böyle olsun ve böyledir. Çünkü kendimizi korumaya alırsak, niyet edersek, tıpkı oruç tutanlarınız bilir, niyet edersen orucunu bir türlü hani bir şekilde hatırlarsın gün içerisinde ve bir şey yiyip içmezsin. Böyle de sonuca başarıyla ulaşırsın. Aynen bu da böyledir. Hayatın içerisinde adımları doğru takip etmek gerekir. Şimdi fincanın şöyle bir tutabilirsem küçük böyle kayıp duruyor. Evet, şöyle iyi. Bakın iç kısmında bir en ortasından şöyle bir hissiyat yaşattı bana. Böyle bir iç, hani şey derler, için kabarmış. <laughs> Aynen öyle ama bu başka bir durum. Sanki böyle bir kararsızlık ama böyle sonuçta karar var gibi de aynı zamanda böyle bir şeye çok net karar vereceksin ve yardım iste. Yaradanım katından bana yardımcılar gönder diye dua et. Gerçekten birileri sana yardım edecek. Aile bireyleri ya da başka birisi. Buna yürekten inanarak söylüyorum. Sizler de inanarak yapın. Burada yardıma ihtiyacınız olduğunu kabul etmeniz gerekiyor. Yani hayatın içerisinde bir şeye yardıma ihtiyacın olduğunu, birilerinin sana yardım etmesine izin vermen gerekiyor ki bu zorlukları atlatabilesin. Öyle hissettirdi bana. Şu an maddi manevi yardıma ihtiyacın var ve görünen o ki hani kime söyleyeceksin? Yani böyle sen kendi kendine halletmeye çalışıyorsun. Fincanın en ortası onu hissettirdi. Böyle yani hani oflar puflar ya insan. Oy oy ne yapacağım kime? Hani oğlak kimseye söylemez ama en son böyle söylemekle, istemekle dile gelmek arasında kalmışsın. Muhtemelen konuşursun ve etrafındaki yardımları da bekle. Yani birisiyle konuşurken sana tepki vermiyorsa bu sana yardım etmeyeceği anlamına gelmez. Evet, sana yardım edeceğim demiyor olabilir ama alttan alttan gizli gizli yardım eli var. Daha böyle aileden, daha yakın kan bağından yardım gelecek gibi de görünüyor. <laughs> Ben de nereye koşturuyorsam hızlı hızlı anlatıyorum. <laughs> Şimdi biraz çalıştım, iş falan yaptım böyle. Oğlakların telaşesi işte. O kadar hızlı anlatıyorum ki sanki bir yere koşturuyorum. Çünkü muhtemelen ya bu fincanın enerjisi olabilir. Yani böyle hızlı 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 anlatasım geldi.
Aslında normalde sakin anlatırım. Demek ki belki de fincanın <laughs> enerjisi. Şöyle hani her şey hızlı hızlı olsun bitsin. Bir an önce yani bir an önce oluşsun. Bir an önce şu evi alayım, bir an önce şu arabayı alayım, bir an önce şunu yapayım diyorsanız sana hayat bazı engeller de çıkarabilir, çıkarmayabilir de. Neden çıkarabilir? Sakin, sakin, dingin, fark ettirir. Etrafınızda görmüşsünüzdür. Çok çalışkan insanların, iptal ediyorum üzerimizdeki etkilerini. Birden böyle ayaklarını ya bir yerden Allah korusun düşerler, duymuşsunuzdur. Ya ayağını çarpar ya bir yerine bir şey olur ve oturmak zorunda kalır o kişi. Çünkü hani bir Kızılderili atasözü mü o ne? Hani ruhum geride kaldı onu bekliyorum muhabbeti var ya. Onu bekletir yani seni bekletirler, sakinleştirirler. O yüzden şu an neredeysen dünyanın şey diyecektim, evrenin neresindeysen <laughs> doğru, evrende neredeysen, beni nereden dinliyorsan sevgili güzel insan ve aynı zamanda güzel ruh. Nereden dinliyorsan sakin, sakin, yavaş, kimse koşturmuyor, arkamızdan atlılar koşturmuyor. <laughs> O yüzden biraz daha sakinleşmeye davet ediyor. Bu fincan seni her ne yapıyorsan, her neyle ilgileniyorsan onu da söyleyeyim. İki kişi bir olup <laughs> şeymiş. İki kişi bir olup bakalım bakalım. Sen geçmişte, çok geçmişte böyle belki 30 yıl, 28 yıl, 27 yıl önce sanki o civarlarda birine mi baktın büyüttün, birine bir desteğin mi oldu ne? Şimdi o insanların sana yardımını göreceksin. Çok güzel. Yani senin yaşam döngünde bu daha farklı yıllar da olabilir ama hiç karşılığını beklemeden yaptığın birisinden maddi yardım alacaksın. Yaşasın. Aldık, kabul ettik. Çok güzel bir his biliyor musun? Böyle karşılıksız yaptığın zaman yüreğim çok duygulandı şu an biliyor musunuz? Kalbim sevinç gözyaşı akıtıyor sanki. Ben böyle kalbimden ağlayanlardanım. Bir kedi, köpek, bir sokak hayvanı, bir can gördüğüm zaman böyle yüreğime damlalar, böyle damla bir yere akar ama nereye bilmiyorum. Şimdi öyle duygulandım söylediğim sözden. Kendi kendine ağlar, kendi kendine çalar oynar. <laughs> Niye duygulandım biliyor musunuz? Hani böyle karşılıksız yapılan iyiliklerin evrensel enerjide bir gün hiç beklemediğin, yani sen düşünsene birine iyilik yapıyorsun, o gününü feda ediyorsun ve diyorsun ki ya feda olsun, canı sağ olsun. Karşılığını bekleyerek de yapmıyorsun. Belki 30 yıl sonra karşına en sıkıştığın zamanda geliyor. Vay be, şükürler olsun. Şükür bin şükür. Yaradana şükür. Evet, şimdi şükür enerjisi varlığı arttırır. Evet, melekler der ki bu kul şükrediyor, buna da, ne yaparsın? Daha fazlasını verir Yaradan. O yüzden şükretmekte fayda var. Evet, bak ne diyorum? Sana birileri yardımcı olacak. Yani böyle destek göreceksin. Yani o iç sıkıntın hafifleyecek. Az önce dedim yani iç sıkıntın var. Of, böyle bir şeylere ihtiyacın var. Evet.
Bak birisi seni dolduruşa getiriyor, getirebilir. Şuradan bak fısır fısır kulağına şeytani bir enerji, bak boynuz çıkmış. Sen buradaki, bak karşındaki insan ne olursa olsun sevgili Oğlak Burcu. Bil ki senin karşında, bir dakika dışarıdan bir motor sesi. Bilsen ki senin karşında böyle sana laf yetiştiriyor, sana laf sokuyor. Sen yine de o insana böyle birinin gazına gelip, birinin dolduruşuna gelip böyle laf sokuşturma, tamam mı? Çünkü sanki orada bir şeytani enerji var. İnat şeytandandır, inatlaşma. İnatlaşma. Oğlağın böyle negatife çeken, Oğlak Burcu'nu negatife çeken, başarısını engelleyen şeylerden birisi de inat huyudur. Tamam mı? İnatçılıktır. Zaten bu bizim en dikkat etmemiz gereken ya, bu yaşam yolumuzda bu burcu seçerek gelme sebebimiz zaten bu huyu törpüleyip evrensel enerji insanoğluna nasıl yardım edebileceğimizi çözmek için bu burçla geliyoruz. Paranın hakimiyetini, para kazanmanın nasıl olduğunu öğrenirsen para kazanmayı da öğretirsin. Burada inat huyundan vazgeçmen gerektiği görünüyor. Biri seni dolduruşa getirecek. Bu kişi de böyle belki bir eskileri açacak. Gördün mü o sana bunu yapmıştı, bu sana düğününde bunu yapmıştı, bu sana altın takılırken bunu yaşatmıştı. O sana şunu demişti de kaynanana karşı demişti. He olur, geçmiş, olmuş, bitmiş, aman. He sen de haklısın. Bir insan karşıdakine ne zaman haklısın demeye başladıysa o zaman çok büyük bir eşikten geçmiştir, haberiniz olsun. Haklısın, sen de haklısın, ben de haklıyım. Tamam mı? O yüzden herkes haklıdır. <laughs> Düşünsene, kötü insan bile haklıdır kendince. Çünkü kötülüğü bile öğrenirken anne baba yanında ya da kimin yanında büyüdüyse kötülük yapan kişi sevgiyi kötülükle almayı öğrenmiştir. Yani birisi ona dayak yiyerek sevmeyi öğretmiştir. Yani hem dövmüştür sonrasında sevmiştir ya. Neyi öğrenir biliyor musun? Yani sevmek bile dayakla olur. Ya da böyle öyle bir ortamda büyümüştür, tamam mı? O yüzden o kişi kötü olmayı seçmişse kötü olmuştur, kötü ortamda büyümüştür vesaire diyebiliriz. Yani sonra ne yapmıştır? İçinde atamadığı bir öfke vardır, içinde atamadığı bir acı vardır ve o da başkalarının aynısını yapıyordur. Ama herkes, geçmişte birçok insan dayak yiyerek büyümüştür. Oysa ki seçmezsen o yolu, bak seçmezsen o yolu çok büyük mükafatlandırılıyorsun yani. Hayatta hepimizin başına gelen şeyler. Yani bir öğretmenler bile hatırlar mısınız nasıldı? Çok böyle 20 yıl, 25 yıl, 30 yıl öncesinde yani o cetveller bilmem neler ailelere geçmek, herkesin ailesi farklı. Yani <laughs> benim öğretmenimle ilgili ben çok travma çalışması başlamadım. Yani kendi ilkokul öğretmenlerimden bir tanesi çok iyiydi, melek gibiydi.
Sonra bir tanesi de böyle çok ağır hastalığı vardı. Sonra onun sinirinden herhalde bize biraz çektirmişti ama mesela benim annem de öğretmen olduğu için annemin yanında beni çok severdi. <laughs> Sonra yalnızken kızardı ya da sınıftayken. Ay, o da rahmetli oldu. Ne oldu yani? Şimdi bana güzel davransaydı ben onu iyi ansaydım değil mi? İyi güzel ansaydım yani. Ne oluyor? Çocukken iyi taraflarını çok hatırlayamıyorsun. Belki bana iyi davranmıştır ama o kötü davranışları o iyiliğin önüne geçiyor. İşte o yüzden hani biz de onlar gibi anılmak ister miyiz? Ruhumuz şad olsun mu isteriz? Başka bir şey mi olsun <laughs> isteriz? Onu da hatırlatayım. Şimdi burada sana uyarıcılar var. Tamam mı? Başkasının gazına gelme diyor. Evet. Evet. Frekansınızı yükseltecek şeyler yiyin için diyebilirim. Şu an burada yok. Kendi evimde olmadığım için. Böyle küçük küçük aktarlardan tomurcuk güller oluyor ya. Bak ben de burada Isparta'nın şu gül kremi var ya. Oradan gelmişti buraya. Bir de böyle gül suyu var yanımda. Böyle onlar frekans gül esansı oluyor. Böyle gül kokusu hissine çok ihtiyacınız var. Varsa öyle etrafınızda gülle frekansınızı yükseltin. Frekansı yüksek olana kimse gaza getiremez, haberiniz olsun. Kimse seni rahatsız da edemez. Onu da anlatmış olayım. Evet sevgili oğlaklar, yine orada başa gelmişiz. Şöyle tabağı biraz akıtabilecek miyim? Ay pardon, fincanı kıracaktım. Bugün bir şey kırmadım. <laughs> Kırmadan günü bitirmeyi niyet edelim. <laughs> Evet. Şu en ortaya bak, görüyor musun? Karşıdaki senin bakalım bakalım. Böyle küçüklükten sana gelen bir hatıra. Yine bak fincanın içinde ne dedim? Sen yıllar önce birine iyilik yapmışsın. Bak yine o iyilik seni şifalandıracak, iyi gelecek, para kazancını arttıracak. Şu an maddi olarak sıkışmış isen şayet öyle bir his var. Belki paran var, belki yatırımın var, belki malın mülkün var ama oğlan bir nakite ihtiyacı var gibi his var burada. Nakit ihtiyacın var. Bu nakit akışını da çözmek için sürekli akış olması için de bakalım. Oradan bak bir el alma var, görüyor musun? Bak şurada bir el alma var. Bu nedir biliyor musun? Birinin sana desteğidir. El almak illaki biri sana okusun üflesin seni evliya yapsın değil. Eskiden öyle konuşurlardı. Bu böyle değildir. El almak sana bir şey öğretmektir, bir yol açmaktır, yol göstermektir, yolunun önündeki engelleri kaldırmaktır. Burada bir söz duyarsın, şifalanırsın, o da el almaktır. Tamam, ben sizden bir mesaj okurum.
Dünyanın en mutlu insanı olurum. O da sizden bana geçen şifadır. Tamam mı? Böyle birbirimize şifa enerjisiyle, mutluluk enerjisiyle karşılıksız bir. Ben mesela oturup sabahleyin şey dedim. Ya ben bu videolarda konuşurken Yaradanım niyet ediyorum. Benden öyle şeyler aksın ki senden bana, benden de videolara. İnsanlar şifalansın, mutlu olsun. Hiçbir şey beklemiyorum. Karşılığında herkes mutluluk enerjisiyle dolup taşsın. Senin sevginle dolup taşsın. Bakın net söylüyorum. Böyle oturdum. Uzaktan masaya bakarken bunları hissettim, düşündüm, niyet ettim. Niyet ediyorum ki bu böyle de geçsin, böyle de oldu. O yüzden karşılığını sonra bir yerden akıp geliyor biliyor musun? Yani karşılıksız. Ama ben böyle birinden beklenti içinde olduğumu hissettiğim zaman sonra ne oluyor? Başka bir yola giriyoruz. Anladın mı? Burada bir el almak var, bir rahatlayacaksın. Yani fincanın ana konusu, senin ihtiyacın olan neydi? Bir akış ihtiyacın var. Birileriyle tekrar karşılaşıyorsun. 30 yıl, belki 25-30 yıl önceden bir yaptığın iyiliğin karşılığını alacaksın. Bu da ne demek oluyor sana bugünün mesajı? Yaptığın iyiliklere devam et. Karşılıksız yapmaya yine niyet et. Bir kediye, bir köpeğe, bir hayvana, bir kuşa ya da bir insana iyilik yaptığın zaman tabii kendi hakkını da yemeden. Hani birinin senin yardımına ihtiyacı vardır. Gidip de bütün gününü ona harca demiyorum. Bir saat hayır, 2 saat hayır. O insanın hem de belki o anda sana bir sürü kapı açılacak, tamam mı? Evini temizleyemeyen bir yaşlıya da yardım edebilirsin. En azından mesela bir tek mutfağına biraz el atabilirsin. Örnek veriyorum. Bir yaşlı bir komşun varsa. Öyle işte bir pazar alışverişine yardım edebiliriz. Gibi gibi. Belki başka bir ihtiyacını gözetirsek yapabiliriz. Böylelikle evrensel enerjide döner dolaşır yine sana gelir o. Şifa olsun, hoşça kalın.